Narsistle girdiğiniz her tartışmanın bir labirente dönmesinden ve sonunda kendinizi haksız, suçlu ya da deli gibi hissetmekten yoruldunuz mu? Sizin haklı bir tepkinizi size karşı kullanılan bir silaha dönüştürmesinden bıktınız mı? Eğer cevabınız evetse doğru yerdesiniz. Bu videoda narsisti kelimenin tam anlamıyla çileden çıkaran, ancak sizin tek bir kelime bile bağırmanıza, kavga etmenize veya kendinizi savunmanıza gerek bırakmayan o beş güçlü ve sessiz davranışı ve ardındaki derin psikolojiyi en ince ayrıntısına kadar öğreneceksiniz. Bu bir intikam rehberi değil. Bu sizin sessiz gücünüzü geri alma rehberiniz. Ama baştan anlaşalım. Size internette bulabileceğiniz yüzeysel taktikler vermeyeceğim. Onu umursama demek kolay ama bunu sinir sisteminiz savaş ya da kaç modundayken nasıl yapacağınızı anlatmayanın tavsiyesi boştur. Bu yüzden bu uzun ve derinlemesine analizin sonuna kadar benimle kalırsanız ne olacağını size net bir şekilde söyleyeyim. Birincisi, sadece ne yapacağınızı değil, en önemlisi neden işe yaradığını anlayacaksınız. Narsistin zihinsel işletim sistemini deşifre edeceksiniz. Neden kontrolü kaybettiklerinde paniğe kapıldıklarını, neden sizin duygusal tepkilerinizin onlar için bir uyuşturucu olduğunu ve bu bilginin gücünü kavrayacaksınız. İkincisi, bu beş davranışı sadece teoride öğrenmeyecek, aynı zamanda gerçek hayatta farklı senaryolara göre nasıl uygulayacağınızı, hangi kelimeleri seçeceğinizi ve onların muhtemel karşı hamlelerine, ki kesinlikle olacaklar, karşı nasıl hazırlıklı olacağınızı somut örneklerle göreceksiniz. Ve üçüncüsü, en önemlisi, bu davranışların asıl amacının onu çıldırtmak değil, kendi zihinsel ve duygusal enerjinizi korumak, kendi huzur alanınızı inşa etmek ve en sonunda onun radarından tamamen çıkmak olduğunu içselleştireceksiniz. Gücünüzü ona tepki vermekten değil, kendi merkezinizde kalmaktan alacaksınız. Hazırsanız narsistin oyun tahtasını tersine çevirecek o sessiz devrime başlayalım. Her şeyden önce bu beş davranışın neden bu kadar etkili olduğunu anlamak için bir narsistin zihninin nasıl çalıştığını, onların fabrika ayarlarını anlamalıyız. Bu temeli anlamadan uygulayacağınız her taktik yüzeysel kalacaktır. Narsistin dünyasını yöneten üç temel ilke vardır. Birincisi, narsisistik besin. Bu kavramı bir uyuşturucu bağımlılığı gibi düşünün. Narsist, hayatta kalmak için başkalarından gelen ilgiye, hayranlığa, kıskançlığa, hatta öfkeye muhtaçtır. Sizin ona verdiğiniz her türlü yoğun duygusal tepki onun için bir dozdur. Sakin bir tartışma yerine sizi çileden çıkarmayı tercih etmesinin sebebi budur. Sizin gözyaşlarınız, öfkeniz, haykırışlarınız.
Bunların hepsi onun için en kaliteli besindir. Çünkü bu tepkiler sizin üzerinizde ne kadar büyük bir etkisi olduğunu, ne kadar önemli olduğunu ona kanıtlar. İkinci ilke, kırılgan ego ve büyüklenmeci dış cephedir. Dışarıdan gördüğünüz o kendine güvenen, her şeyi bilen, kusursuz görünen insan aslında bir illüzyondur. O görkemli kale aslında kartondan yapılmıştır. İçeride eleştiriden ölesiye korkan, yetersizlik duygularıyla dolu, terk edilme paniği yaşayan küçük bir çocuk vardır. Bu yüzden en ufak bir yapıcı eleştiriyi bile kişisel bir saldırı olarak algılar ve orantısız bir öfkeyle karşılık verir. O dış cepheyi korumak onun için bir ölüm kalım meselesidir. Ve üçüncü, en kritik ilke kontrol illüzyonu. Narsist için kontrol, nefes almak gibidir. Sizin ne düşündüğünüzü, ne hissettiğinizi, ne yapacağınızı kontrol etmek zorundadır. Çünkü kontrol edemediği her şey onun için bir tehdittir. Kontrolü kaybettiği an o kartondan kalesi sallanmaya başlar ve varoluşsal bir paniğe kapılır. İşte bizim uygulayacağımız beş davranışın tamamı bu üç zayıf noktaya, yani besin bağımlılığına, kırılgan egosuna ve kontrol saplantısına doğrudan müdahale edecektir. Şimdi gelelim ilk ve belki de en zorlayıcı davranışa, duygusal tepkisizlik. Yani gri kaya metodunun ustalık seviyesi. Gri kaya olmak, sadece sıkıcı olmak ya da kısa cevaplar vermek değildir. Bu, enerjisel bir duvar örmektir. Sizinle onun arasına duygusal hiçbir şeyin geçemeyeceği görünmez, ses geçirmez bir cam duvar koymaktır. Sizi kışkırtmak için en hassas noktanıza dokunan o cümleyi kurduğunda, içinizde fırtınalar koparken bile dışarıya sadece boş bir duvar yansıtmaktır. Peki bu onu neden çıldırtır? Çünkü narsisistik besin musluğunu aniden ve tamamen kesmiş olursunuz. Bağımlı olduğu uyuşturucuyu elinden alırsınız. Sizin tepkisizliğiniz ona bir ayna gibi kendi içsel boşluğunu, ne kadar sıkıcı ve güçsüz olduğunu yansıtır. Sizin öfkeniz olmadan o kendini güçlü hissedemez. Sizin gözyaşlarınız olmadan o kendini önemli hissedemez. Siz bir gri kayaya dönüştüğünüzde o kendi hiçliğiyle baş başa kalır ve bundan daha çok korktuğu hiçbir şey yoktur. Peki bu nasıl uygulanır? Pratik örneklerle gidelim. Size hakaret ettiğinde, eski defterleri açtığında ya da sizi suçladığında normalde kendinizi savunur, bağırır ya da ağlardınız. Şimdi ise sadece şunları söyleyeceksiniz. Hmm, anladım. Olabilir. Tamam. Cümle yok, açıklama yok, duygu yok. Beden diliniz de bunu desteklemeli. Göz temasını azaltın, telefonunuza bakın, pencereden dışarı bakın, sanki odadaki en sıkıcı şey oymuş gibi davranın. Mesajlaşmada ise bu daha da kolay.
Size paragraflarca suçlama yazdığında tek bir emojiyle, örneğin başparmak yukarı emojisiyle cevap verin. Ya da hiç cevap vermeyin. Bu sessizlik sizin bağırışlarınızdan çok daha yüksek bir ses çıkaracaktır. Ama sizi uyarmalıyım. Bu metoda başladığınızda narsist hemen pes etmeyecektir. Tam tersine psikolojide yok oluş patlaması dediğimiz bir şey yaşanır. Uyuşturucusu kesilen bağımlı gibi sizden bir doz alabilmek için her şeyi dener. Hakaretlerin dozunu artırır, en acımasız sözleri söyler, yalvarmaya başlar, intiharla tehdit eder. İşte bu tuzağın en tehlikeli kısmıdır. Bu patlama anında eğer ona en ufak bir tepki verirseniz ona şunu öğretmiş olursunuz. Demek ki normal kışkırtmalar işe yaramıyor ama dozajı bu seviyeye çıkarırsam sonuç alabiliyorum ve böylece bir sonraki sefer daha da acımasız olur. Bu patlama anında gri kaya olarak kalmayı başarırsanız işte o zaman oyunu kazanırsınız. Asıl kazanımınız ise onu çıldırtmak değil, kavganın ve dramanın emdiği o değerli zihinsel ve duygusal enerjinizi kendinize saklamaktır. İkinci davranışa geçelim. Bilgi ambargosu. Yani onu hayatınızdan bir yabancı gibi soyutlamak. Bu, hayatınızdaki iyi ya da kötü, hiçbir gelişmeyi, hiçbir planınızı, hiçbir düşüncenizi veya duygunuzu onunla paylaşmamak demektir. Narsist için bilgi bir silahtır. Sizin hakkınızda bildiği her detay, gelecekte size karşı kullanılacak bir mermidir. Üzüntünüzü bilir, onu sizi daha da dibe çekmek için kullanır. Sevincinizi bilir, onu küçümsemek veya baltalamak için kullanır. Hayallerinizi bilir, onları imkansız göstermek için kullanır. Bilgi akışını kestiğinizde onun bütün cephanesini elinden almış olursunuz. Bu onu neden çıldırtır? Çünkü bilgi kontrol demektir. Sizin hayatınızda neler olup bittiğini bilmediğinde kontrolü kaybeder. Artık hayatınızda relevant, yani ilgili ve önemli bir figür olmadığını hisseder. Bu, onun büyüklenmeci egosuna indirilmiş sessiz bir darbedir. Sizin hayatınızın merkezinde değil, yörüngenin en dışında, soğuk ve karanlık bir yerde kaldığını fark eder. Uygulaması basittir ama disiplin gerektirir. Size nasılsın diye sorduğunda cevabınız iyiyim, her zamanki gibi bir değişiklik yok olmalı. Hafta sonu ne yapıyorsun dediğinde cevabınız henüz bir planım yok olmalı. Cuma akşamı için harika bir planınız olsa bile yeni bir işe mi girdiniz, terfi mi aldınız, harika bir tatile mi gittiniz? Bunları asla ve asla o bilmemeli. En yakın arkadaşınızla ettiğiniz bir kavgayı, ailenizle yaşadığınız bir sorunu, bunlar onun için en lezzetli dedikodu malzemesidir. Bu kapıyı tamamen kapatın.
Beklenecek tepki nedir? Bir dedektife dönüşecektir. Sizi konuşturmak için tuzak sorular soracak, ortak arkadaşlarınızı sorguya çekecek, sosyal medya hesaplarınızı bir ajan gibi takip edecektir. Bu yüzden bu metodu uygularken sosyal medyanızı da temizlemeniz ve paylaşımlarınızı kısıtlamanız hayati önem taşır. Onun bu çırpınışları aslında metodun ne kadar işe yaradığının bir kanıtıdır. Asıl kazanımınız ise hayatınızın mahremiyetini, özel alanınızı ve psikolojik güvenliğinizi geri kazanmaktır. Şimdi geldik üçüncü ve en güçlü, en organik davranışa, kendi başınıza gerçekten mutlu olmak. Yani onun varlığı olmadan gelişmek ve parlamak. Bu bir taktik değil, bu bir yaşam biçimidir. Bu, ona bir şey kanıtlamak için yapılan bir rol değildir. Bu, ondan ayrıldıktan veya hayatınızdan çıkardıktan sonra tüm o enerjinizi kendinize yönlendirerek gerçekten iyileşmek, kendinize bakmak, yeni hobiler edinmek, sosyal çevrenizi genişletmek, spor yapmak, daha iyi beslenmek ve sonuç olarak sahiden gözlerinizin içinden taşan bir mutluluğa kavuşmaktır. Bu onu neden çıldırtır? Çünkü bir narsistin en büyük, en derin, en karanlık korkusu önemsiz ve unutulabilir olmaktır. Onun zihnindeki senaryo şudur: Ben olmazsam o bir hiç. Benden sonra asla toparlanamaz. Hep bana muhtaç kalacak. Sizin onsuz daha mutlu, daha sağlıklı, daha başarılı ve daha parlak olmanız, onun bu temel anlatısını bir balyozla parçalar. Bu, onun narsisistik egosuna doğrudan fiziksel bir darbe gibidir. Sizin mutluluğunuz, onun varlığının ne kadar gereksiz ve hatta zehirli olduğunun en somut kanıtıdır. Bunu nasıl uygularsınız? Dediğim gibi bu bir rol değil, bir süreç. Belki terapiye başlarsınız. Yıllardır ertelediğiniz o dans kursuna yazılırsınız. Spor salonuna üye olur ve bedeninizi güçlendirirsiniz. Yeni insanlarla tanışır, sağlıklı arkadaşlıklar kurarsınız. Ve tüm bu süreçte bunu sosyal medyada ona göstermek için değil, gerçekten kendiniz için yaparsınız. O parlaklık, o enerji, o yaşam sevinci sahte olamaz. O sizin içinizden gelir. Peki beklenen tepki ne olur? Bu mutluluğu gördüğünde veya duyduğunda sizi geri çekmek için hoovering dediğimiz o meşhur emme taktiğine başvuracaktır. Yani aşk bombardımanını yeniden başlatacak, size ne kadar değiştiğini, sizi ne kadar özlediğini anlatan uzun mesajlar atacaktır. Eğer bu işe yaramazsa başarılarınızı küçümsemeye çalışacaktır. O iş o kadar da iyi değil ya da o gittiğin tatil yeri çok sıkıcıdır. Bu da işe yaramazsa sizi kıskandırmak için kendi sahte mutluluğunu abartılı bir şekilde sergilemeye başlayacaktır. Tüm bu çırpınışlar sizin doğru yolda olduğunuzun bir işaretidir.
Ve asıl kazanımınız basit, hayatınızı geri kazanmak. Zaten bu yolculuğun nihai amacı da budur. Dördüncü davranışımız, sınırları drama olmadan, sakin ve net bir şekilde uygulamak. Unutmayın, drama yok, sadece sonuç var. Bu, lütfen bana bağırma veya bu yaptığın beni çok üzüyor, neden böyle yapıyorsun gibi açıklamalara ve yalvarmalara girmek yerine bir sınır aşıldığı anda tek kelime etmeden sakince ve duygusuzca sonucu uygulamaktır. Bu neden çıldırtır? Çünkü narsistler sınırlardan nefret ederler ama dramadan ve kaostan beslenirler. Sizinle saatlerce tartışmak, sizi ağlatmak, kendinizi açıklamaya zorlamak, bunlar onun için bir ziyafettir. Ama siz bağırmadan, ağlamadan, açıklama yapmadan sadece sonucu uyguladığınızda ona tepki vereceği, üzerine konuşacağı hiçbir malzeme bırakmazsınız. Bu, onun oyun tahtasına oturmayı ve onun kurallarıyla oynamayı reddetmektir. Bu, onu kendi yarattığı dramanın içinde tek başına bırakmaktır. Nasıl uygulanır? Somut örnekler üzerinden gidelim. Telefonda size sesini yükseltmeye mi başladı? Bu konuyu bu şekilde konuşmayacağım, deyin. Ve telefonu sakince kapatın. Tartışma yok, uyarı yok, ikinci şans yok. Eylem var. Yüz yüzeyken size hakaret mi etti? Bana bu şekilde hitap edemezsin deyin ve sakince odadan çıkın veya bulunduğunuz mekanı terk edin. Neden gittiğinizi açıklamak zorunda değilsiniz. O zaten nedenini çok iyi biliyor. Sizinle ortak çocuğunuz hakkında konuşurken konuyu sürekli size getirip sizi eleştiriyor mu? Sadece çocuğumuzla ilgili konuları konuşacağız. Konu dağılırsa konuşmayı sonlandırırım deyin ve konu dağıldığı ilk anda daha sonra devam ederiz deyip konuşmayı kesin. Unutmayın, açıklama yok, tartışma yok, pazarlık yok. Sadece eylem. Beklenecek tepki nedir? Önce şok olacaktır. Sonra sınırlarınızı tekrar tekrar test edecektir. Acaba ciddi misiniz diye. Sizi duygusuz, katı kalpli veya anlayışsız olmakla suçlayacaktır. Çünkü onun dünyasında sağlıklı sınırlar bencillik olarak algılanır. Bu suçlamalara karşı da Grikaya metodunu uygulayarak tepkisiz kalmalısınız. Asıl kazanımınız, yıllar sonra ilk defa kendi benliğinize saygı duyduğunuzu hissetmek ve hayatınızın kontrolünü yavaş yavaş geri almaktır. Ve geldik beşinci, nihai davranışa. Onu ifşa etmeye çalışmamak, sadece ve sadece görmezden gelmek. Bu, nihai güçtür. Çoğu insanın narsistten ayrıldıktan sonra düştüğü en büyük tuzak, adalet arayışıdır. Herkese onun gerçek yüzünü anlatmaya, onun ne kadar kötü bir insan olduğunu kanıtlamaya çalışırlar. Arkadaşlarına, ailesine, sosyal medyaya. Bu son derece anlaşılır bir tepkidir, ancak narsistin oyununa hizmet eder. Bu onu neden çıldırtır? Çünkü nefret, ilginin ve önemin bir başka şeklidir.
Narsist, sizin nefretinizden bile beslenir. Sizin onun hakkında konuşuyor olmanız, onu ifşa etmeye çalışmanız, hala onun sizin dünyanızda ne kadar büyük bir yer kapladığını, sizin üzerinizde ne kadar büyük bir etkisi olduğunu gösterir. Ama ilgisizlik, umursamazlık, yok saymak, işte bu bir narsist için gerçek ölümdür. Sizin hayatınızda bir hiç olmak, adınızın bile geçmediği bir evrene sürgün edilmek, onun en büyük varoluşsal kabusudur. Nasıl uygulanır? Çok basit ama bir o kadar da zordur. Ortak arkadaşlarınıza asla onu sormayın. Adı bir sohbette geçtiğinde hiçbir tepki vermeden konuyu değiştirin. Sosyal medyada onu her yerden engelleyin ve bir daha asla profiline bakma merakına kapılmayın. Size onunla ilgili bir haber getirenlere, "Teşekkür ederim ama bu konuyla ilgilenmiyorum" deyin. O, sizin için artık var olmayan bir insandır. Beklenecek tepki onun en dramatik ve en tehlikeli hali olacaktır. Çünkü kötü ilgi hiç ilgiden iyidir. Sizin dikkatinizi çekebilmek için aşırı dramatik eylemlere başvurabilir. En önemlisi, siz onu kimseye anlatmadığınız halde o sizin hakkınızda bir karalama kampanyası başlatacaktır. Sizin ne kadar dengesiz, yalancı veya kötü biri olduğunuzu herkese anlatacaktır. Bu, onun son, en çaresiz çığlığıdır. "Bana bak, varım, hala senin üzerinde bir etkim var" diye haykırır. Bu kampanyaya karşı da en iyi savunma yine sessizlik ve tepkisizliktir. Sizi tanıyanlar size inanacaktır, İnanmayanlar ise zaten hayatınızda olmayı hak etmiyordur. Asıl kazanımınız ise zihninizin prangalarından kurtulmak, nihai özgürlük ve gerçek huzura kavuşmaktır. Gördüğünüz gibi narsiste karşı en büyük gücünüz sesinizin yüksekliği değil, sessizliğinizin derinliğidir. Tepkisizliğiniz, kayıtsızlığınız ve en önemlisi onsuz kurduğunuz o muhteşem, mutlu hayatınızdır. Bu yolculuk onu yenmekle ilgili değil, bu kendinizi yeniden kazanmakla ilgili. Eğer bu videodan sonra siz de gücünüzü sessizliğinizden ve kendi merkezinizde kalmaktan almaya karar verdiyseniz, bu kararlılığınızı mühürlemek için yorumlar bölümüne sadece üç kelime yazmanızı istiyorum. Gücüm, sessizliğim. Bu sadece bir yorum değil. Bu hem kendinize verdiğiniz güçlü bir söz, hem de bu zorlu yolda yalnız yürümediğinizi gösteren, aynı yoldaki binlerce insana verdiğiniz bir umut işareti olsun. Gelin yorumları bu cesur ve aydınlık kararla dolduralım ve birbirimize ilham verelim. Ve son olarak sizden bir ricam daha var. Eğer bu videodaki bilgilerin tıpkı sizin gibi gücünü kaybetmiş, yolunu kaybolmuş birinin hayatında bir kıvılcım çakabileceğine, onun yolunu aydınlatabileceğine inanıyorsanız, bu meşaleyi şimdi ihtiyacı olan birine ulaştırın. Bu videoyu bir arkadaşınızla veya sosyal medyanızda paylaşarak, Bu iyileşme ve farkındalık hareketinin bir parçası olun. Gelin bu bilgiyi hep birlikte bir iyilik zincirine dönüştürelim. Bu derinlemesine analizi faydalı bulduysanız ve bu tür içeriklerin devamını istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Unutmayın, en büyük zaferler en sessiz savaşlarda kazanılır.